Herkese merhaba arkadaşlar. Levrek avı nasıl yapılır videosundan sonra lüfer avıyla da ilgili benzer bir video çekmem konusunda oldukça fazla talep gelmişti. Ben de bugün hem lüfer sezonunun da başlangıcında lüfer avı nasıl yapılır, hangi mera, hangi sahte detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Lüfer ailesi sürekli göç halinde olan bir balıktır. Genelde Karadeniz'e yumurtalarını bırakır, sonbahar aylarında Karadeniz'den Ege'ye doğru göç ederken Marmara Denizi'nde duraklamalar yaptığı için bol bol av verir. İlkbahar aylarında tersine göç başlar fakat bu sefer Marmara'da çok fazla duraklamadan direkt Karadeniz'e göçünü gerçekleştirir. Farklı su sıcaklıklarına adapte olabilse de en verimli av verdiği, hareketli olduğu zamanlar deniz suyunun on dört ila on sekiz derece olduğu dönemlerdir. Sürü halinde dolaşırlar ve oldukça saldırgan balıklardır. Hatta saldırganlıklarını şu örnekle açıklayayım. Bir sürüye saldırdığında artık tok bile olsa sürüdeki balıkları parçalamaya devam eder. Bunun sebebi kimisine göre av içgüdüsü iken bazı rivayetlere göre arkadan gelen diğer sürü üyelerinin daha rahat av yapabilmesini sağlamaktır. Avlamayı en sevdiği balıklar zargana, gümüş, hamsi ve izmarit balıklarıdır. Sese oldukça duyarlıdırlar. Zaten bu nedenle genelde sesli maket balıklar tercih ederiz. Benim gözlemim suda çırpınan, hızla kaçan ve parlayan cisimler lüfer için av alarmının sesi gibidir. En duyarlı olduğu renk yeşil sarı renk karışımı bir ton olan Charthouse rengidir. Bunun haricinde bazı eski ustaların söylediği, daha sonra yabancı bir kaynakta da okuduğuma göre kırmızı rengi neredeyse göremez. Mantarlı yemli takımlarda çok kullanılma sebebi de budur. Maketlerde ise bence kırmızı kafalı olması maketi daha küçük gösterdiği için lokmalık balık olarak algılanmasına sebebiyet verebilir. Aynı zamanda gramajı ağır ve atış erimi yüksek maket kullanabilmemize de olanak sağlamış olur. Evet, birçok balıkçının yapmayı en çok sevdiği avlardan biri olan lüfer avını nasıl yaparız yedi maddede açıklamaya çalışacağım. Lüfer avı basit bir olta ve kaşık ile yapılabilir. Ancak benim burada anlatacaklarım daha adetli ve keyifli avlar yapmak isteyenlere yardımcı olacaktır. Evet, ilk maddemiz doğru mera. Aslında lüferin levrek gibi tarif edilebilecek net meraları yoktur. Yemlik balığın olduğu birçok farklı merada olabilir. Eğer spin avı yapmaya yeni başladıysanız, geçmiş yıllarda nerelerde av yapıldığını öğrenip balığı o bölgelerde aramanız doğru olacaktır. Ancak av açısından bölgenizi tanımıyorsanız, liman ve mendireklerin çevresi lüferi ilk arayacağınız yerler olmalıdır. Ayrıca burun başları da yemlik balığın bol olduğu yerler olduğu için yine lüferin av verebileceği bölgelerdendir. Dediğim gibi lüferin göç zamanı uğradığı meralar genellikle bellidir. Bu nedenle önceliği bu bölgelere vermeniz en doğrusu olacaktır. Doğru zaman.
Lüfer en başta da belirttiğim gibi Mayıs, Haziran ve Eylül, Ekim, Kasım aylarında Karadeniz-Ege arasında göç gerçekleştirir. Bu aylarda Marmara Denizi'nde bol bol av verir. Ancak bu ayların dışında da yerli balık olarak belirli bölgelerde kalan balıklar da av verebilirler. Ben Nisan ayının ortasında ve Ağustos ayının ortasında kendi meralarımda denemeler yapmaya başlarım. Ve genelde de güzel avlar yaparak sezonu erken açarım. Zamanla kendi bölgenizi tanıyarak lüfer avına daha erken tarihlerde başlayabilirsiniz. Bunun dışında bazı bölgelerde lüfer avı Kasım hatta Aralık ayına kadar devam edebilmektedir. Ancak lüfer avının en verimli olduğu dönem Eylül ortası ile Ekim sonu arasında kalan zaman dilimidir. Gün içinde av zamanına gelince her balıkta olduğu gibi tabii ki en verimli zamanlar sabah ve akşam suyudur. Ancak lüfer avını belli bir zaman diliminde değerlendirmek doğru olmayacaktır. Benim tecrübem ve gözlemim sabah suyu avı bittikten bir iki saat sonrasında balık mutlaka aynı bölgeye av yapmaya dönüyor. Hatta en verimli adetli avlarımı bu saatlerde yaptım diyebilirim. Bunun haricinde göç zamanında hangi saatte av vereceği hiç belli olmayan lüferi öğle veya akşamüstü saatlerinde de çok güzel avlar yapıyor olabilirsiniz. Doğru hava ve deniz şartları. Lüfer özellikle de göç zamanında hava ve deniz şartlarından bağımsız olarak av vermektedir. Yeter ki doğru zamanda doğru yerde olun. Ancak birçok avcı balık için geçerli olduğu gibi patlak diye tabir ettiğimiz havalarda kıyıya daha çok ve uzun zaman dilimlerinde yanaştığı için genelde çok daha verimli avlar yapılmaktadır. Bunun haricinde yapılan avlardan çıkardığım istatistiklere göre hava basıncının bin on beş ve üzeri olduğu zamanlar daha verimli avlar yapıldığını söyleyebilirim. Son olarak deniz suyu sıcaklığının on sekiz dereceye düştüğü zaman av yoğunluğunu biraz daha arttırmanızı tavsiye ederim. Doğru sahte. Lüfer avı birçok farklı sahte tipi ve çeşidiyle yapılabilmektedir. Çünkü lüfer avı yapmaya başladığında çevresinde hareket ve ses çıkaran neredeyse her şeye saldırabilir. Ancak tabii ki bazı sahteler çok daha avcıdır. İlk olarak aslında kaşık doğru kullanıldığında lüfer için en doğru sahtelerden biridir. Kaşık seçimi yaparken atış erimi yüksek ancak aynı zamanda küçük boyutta kaşıklar seçmek av şansınızı arttıracaktır. Maket balık konusuna gelince dalarlı maketlerde kendi tecrübeme istinaden slim yapılı maketler her zaman bir tık daha avcıdır. Ayrıca genelde gittiğim merada, hele ki sığ bir mera ise ilk attığım sahte su üstü sahte olur. Çünkü hem ses hem de titreşim olarak balığı daha fazla tahrik ettiğini düşünüyorum. Bunların haricinde çantanızda mutlaka cam sahtede bulundurmanızı öneririm. En başta da belirttiğim gibi lüfer avında sahte konusunda seçenek oldukça fazla, ancak yeni başlayanlara yardımcı olabilecek şöyle bir örnek verebilirim. Eğer bugün sıfırdan bir çanta oluştursaydım, lüfer için minimumda şu sahteleri tercih ederdim. Dalarlı maket olarak Fujin Flux, Kendo Seabass yüz kırk beş F veya Willy yüz kırk beş F gibi slim maketlerden bir adet limon ve bir adet de doğal renk olmak üzere iki adet maket balık.
Tackle House, Wilchur, Fujin Venom veya Ima Salt Skimmer tarzında su üstü maketlerden doğal renge yakın bir su üstü maket. Ve mutlaka bir adet cam sahte, markasının çok da önemli olduğunu düşünmüyorum. Piyasada iş yaptığı kanıtlanmış birçok cam sahte bulunmakta. Kaşık konusuna gelince piyasada bulmak zor olsa da Hansen Fight serisi yirmi bir ve yirmi dört gram, Hansen Pilgrim yirmi iki gram ilk tercihlerim olurdu. Bunlar dışında fileden ve aklar kaşıklar da oldukça avcı kaşıklardır. Bahsettiğim beş adet sahtenin çantanızda olması ilk etapta lüfer avı için bence fazlasıyla yeterli olacaktır. Sahte, sahte konusunda son olarak bu bahsettiğim durumlar Boğaz çevresinde yapılan avlar için geçerli değildir. Zaman zaman ben de Boğaz'da av yapmaya çalışıyorum. Ancak burada yapılan avlarda kullanılan maketler, ekipmanlar ve av yöntemleri çok daha farklı olabiliyor. Doğru ekipman. Göç sezonunda ekipman kalitesi çok önemli olmadan lüfer avı yapılabilir. Ancak eğer adetli ve kaliteli avlar yapmak istiyorsanız kullandığınız malzemeler de önemlidir. Bu konuda zaten spin takım nasıl kurulur diye detaylı bir video çektim. Bağlantıya tıklayarak izleyebilirsiniz. Ancak kısaca belirtmek gerekirse takımınızın hafif olması uzun süre yorulmadan av yapmanızı sağlayacaktır. Ayrıca sert aksiyonlu bir kamış kullanmanız hem atış eriminizi arttırır hem de lüferi kıyıya çıkartırken daha az balık kaçırmanızı sağlar. Son olarak kullandığınız ip misinanın kalitesi yine atış eriminizi oldukça arttıran faktörlerden biridir. Dediğim gibi, dediğim gibi daha detaylı bilgiyi linkini yukarıda bıraktığım diğer videomdan da bulabilirsiniz. Doğru aksiyon ve hız. Düz sarımla lüfer avı yapılabilir. Ancak adetli av yapmak istiyorsak farklı hız ve aksiyonlarda da av yapmamız gerekmekte. Kaşık ile avlanırken arada jerk aksiyonu vermek kaşığı daha avcı hale getirecektir. Ayrıca avda farklı hızlarda ve derinliklerde sarım yaparak yine av şansınızı artırabilirsiniz. Dalarlı maketlerde av yaparken düz sarımdan ziyade ara jerk veya seri jerkler yaparak kaçan balık aksiyonu yaratıp maketi daha avcı hale getirebilirsiniz. Bunun haricinde zaman zaman maket balığı durdurmak da mutlaka denemeniz gereken aksiyonlardandır. Su üstü sahte ve cam sahtelerde V T D aksiyonu en verimli aksiyon olacaktır. Ancak V T D aksiyonu yaparken sarım ve aksiyon hızını zaman zaman değiştirmeniz yine daha avcı hale getirecektir. Peşinde koşmak. Evet, levrek avı ile alakalı videomda olduğu gibi son madde yine peşinde koşmak. Doğru yer, şekil ve zamanda av yapmak çok önemli olsa da oltanız suya ne kadar çok değerse av şansınız o kadar artacaktır. Göç zamanında lüfer avının saati net olmadığı için boş vakit buldukça denemeler yaparsanız hiç tahmin etmediğiniz zamanlarda çok güzel avlar yapabilirsiniz.
Daha çok az kaldı.
Bazı ekstra durumlar dışında emin olun en çok lüfer avı yapan kişiler bu hobiye en fazla süre emek verenlerdir. Evet, lüfer avı ile alakalı oldukça detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalıştım. Videoyu faydalı bulduysanız abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Oltası suda olan herkese rast gelsin.